İzmir'de yaşayan Leyla Elaldı otuz beş yaşında. Salgın dönemine kadar tekstil sektöründe kendi işinin sahibiydi. Sonrasında baba mesleğini tercih etti. O artık uzun yol tır şoförü.
Yeri geliyor gecenin karanlığında saatlerce direksiyon sallıyorlar. Yeri geliyor yolların sultanları Avrupa kıtasını baştan başa aşarak binlerce kilometre yol kat ediyorlar. Türk kadın tır şoförleri Türkiye'nin ihracatına destek vermek için biz de varız diyorlar.
Direksiyonla dengeyi kurabilen herkes yapabilir. Vinç operatörü kadın arkadaşlarımız var. Aslında her alandayız zaten. Bunu hep söylüyorum.
Leyla Elaldı, evim dediği tırıyla her seferde kırk ton yük taşıyor. Avrupa'nın dört bir yanına ihracat ürünlerini ulaştırıyor.
Önceden meslek hayatımda şey yapardım. E, trafiğe gideceğim, Allah'ım yola çıkacağım. Böyle bir trafik beni yorardı. Şimdi çok çabuk kısa bir sürede hemen hazırlanma modum oluyor. E, tır benim evim, evet. E, arkası yatağım, sol taraf iş alanım.
Yollarda Leyla Elaldı gibi kadın tır şoförlerinin sayısı her geçen gün artıyor.
Biz kadın şoförlerimizden çok memnunuz. Sonuna kadar mücadele veriyorlar. Günden güne de ihracatımızın büyümesiyle kadın şoförlerin destek vermesi bizi daha da mutlu ediyor.
Kadın şoförlerimizin sayısının çoğalmasıyla birlikte ihracatta inanılmaz e, büyük bir başarı elde edeceğimize inanıyorum ben.
Tırıyla ayda ortalama on beş bin kilometre yol kat eden Elaldı, tıpkı babası gibi mesleğini uzun yıllar sürdürmek istiyor.